Ağrı Doğubeyazıt'ta Şehitlik Caddesi'nden yeni esere gelinlik yeri açılmış. Burası adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Salma Pasajı'nın aşağısında. Şurası Milli Eğitim, şurası noter. Ee, şuraya gördüğünüz gibi burası Şehitlik Caddesi. Şurası da Arçelik olan yerdir. Ee, şu gördüğünüz yer Rüyar Koltuk'a yakındır. Texas ayakkabı yazılıyor. Mavi boncuk ve e, gelinlik açan yer de burasıdır. Burası çarşı merkeze yakındır. Eğer gelmek isteyen direkt buraya gelebilir. Burası epilasyon, cilt bakımı, el ve ayak bakımı, kuaför hizmetleri, gelinlik, makyaj, gelin hazırlama, zayıflama, buradan komple hepsi yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Ee, burası uygun fiyata çalışıyor. Eğer randevu almak isteyen direkt iletişim olarak bu numarayı arayabilirsiniz. İletişim olarak sıfır beş yüz kırk bir üç yüz on iki on iki seksen sekiz. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz yer, burada bütün çeşitler komple hepsi bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz. İletişim olarak tekrardan söylüyorum. sıfır beş yüz kırk bir üç yüz on iki on iki seksen sekiz. Adres olarak Ağrı Doğubeyazıt Şehitlik Caddesi'nden burası da üst kat gidiliyor. Şöyle görüyorsunuz, iki katlıdır burası. Bütün e, malzeme komple hepsi bulunuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Eğer randevu almak isteyen veya bilgi almak isteyen direkt iletişim olarak arayabilirsiniz. Ağrı Doğubeyazıt Şehitlik Caddesi'nde.